Sinan Meydan, Atatürkçü mü? Laik Cumhuriyet. Benim siyasi hayatta bir taraflı olarak daima aradığım ve arayacağım temel budur. yirmi sekiz Mayıs seçimlerine sadece dört gün kaldı. Montaj videolar, gerçek dışı söylemler havada uçuşuyor. Örneğin, siyasal İslamcı Cumhur İttifakı bileşenlerine ve Erdoğan'ın geçmişteki söylemlerine ve uygulamalarına rağmen siyaseten bir Atatürkçü Erdoğan portresi çizilmeye çalışılıyor. Ancak bu doğru değil. Erdoğan'ın dava dediği şey, Atatürk'ün kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti'ni Yeni Türkiye adlı başka bir yapıya dönüştürmektir. Oysa, laik Cumhuriyet, Atatürk'ün siyasi hayattaki kırmızı çizgisidir. Laik Cumhuriyet karşıtı bir siyasi hareket ve lider, Atatürkçü olarak adlandırılamaz. Atatürk ve Cumhuriyet karşıtlığı. A K P iktidarı, bilinçli ve sistemli biçimde Atatürk'süz yeni bir yakın tarih yazmaya çalıştı. İkinci Abdülhamit'in ön plana çıkarıldığı bu yeni tarih yazımında Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndaki önderliği ve başkomutanlığı önemsizleştirilmek, Vahdettin ve İskilipli Atıf gibi işbirlikçiler aklanmak istendi. Atatürk'ün yaptığı devrimlere açıktan saldırıldı. Okullardaki inkılap tarihi ve Atatürkçülük dersleri olabildiğince azaltıldı ve işlevsizleştirildi. Yandaş kadrolarca üniversitelerde, okullarda, T V ekranlarında, gazete köşelerinde, çeşitli dergilerde Atatürk ve Cumhuriyet karşıtlığı pompalandı. Milli bayramların coşkusu törpülendi. Korunup kollanan tarikatlarda ve cemaatlerde açıkça Atatürk düşmanlığı yapıldı. Diyanet milli bayramlara denk gelen hutbelerde Atatürk'ün adını anmadı. Açılım sürecinde devlet dairelerinden T'ler söküldü. Statlardan Atatürk adı kaldırıldı. Atatürk Havalimanı kapatıldı. Andımız yasaklandı. Türk bayrağı, Türkiye adı bile tartışmaya açılmak istendi. FETÖ eliyle T S K'nın Atatürkçü niteliği değiştirilmeye çalışıldı. Habur rezaleti yaşandı. P K K tanık T S K sanık yapıldı. Asker sivil Atatürkçüler kumpaslarla Silivri'ye atıldı. Nutuk suç delili sayıldı. A K P ileri gelenleri her fırsatta yazı ve dil devrimleri başta olmak üzere Atatürk'ün yaptığı devrimlere saldırdı. Başkanlık sistemine geçilerek meclisin etkisi azaltılıp ülke tek adama teslim edildi. Son olarak laik Cumhuriyet düşmanı Hizbullah terör örgütünün uzantısı Hüdapar meclise sokuldu. Cumhuriyete, doksan yıllık reklam arası, diyen milletvekili, on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün adını anmaktan çekinen meclis başkanı, milli bayramlarda Atatürk'ten söz etmeyen Diyanet İşleri Başkanı, dil devrimine saldıran grup başkan vekili, İzmir Marşı'ndan rahatsız olan belediye başkanları, Atatürk'ün heykellerini leş gibi sürüklemekten söz eden, keşke Yunan galip gelseydi, diyen Atatürk düşmanı fesli tarihçiye duyulan muhabbet ve daha fazlası. Özetle yirmi yıllık A K P iktidarı döneminde Atatürk karşıtlığı adeta resmi ideoloji haline getirilmek istendi.
Bugün kimilerince Atatürkçü ilan edilen Erdoğan'ın tarih anlayışı da Necip Fazıl ve Fesli Kadir'in Atatürk ve Cumhuriyet karşıtı tezleriyle biçimlenmiştir. Erdoğan yıllar boyunca bu isimlerin tarih tezlerini savunmuştur. İşte birkaç örnek: laiklik. Erdoğan, bin dokuz yüz doksan dörtte laiklik konusunda çok radikal açıklamalar yapmıştı. Tutturmuşlar laiklik elden gidiyor, laiklik elden gidiyor. Yahu, bu millet istedikten sonra tabii elden gidecek. Sen bunun önüne geçemezsin ki. Yani zorla bu milletin elinde tutmaya gücün yetmez. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olunca ters mıknatıslanma yapar. Sonuçta Erdoğan'ın A K P'si, Anayasa Mahkemesi'nce, laiklik karşıtı eylemlerin odağı olarak adlandırıldı. Erdoğan, yirmi sekiz Mayıs iki bin on üçte partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada bir yasayı dinsel gerekçelerle şöyle savunmuştu: İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği gerçek niçin reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor, dedi. Bir yasanın dinsel gerekçelerle savunulması laikliğe aykırıdır. Ayrıca Erdoğan'ın burada kullandığı iki ayyaş sözü o günlerde kamuoyunda büyük tepki çekmişti. Erdoğan, başkanlık sistemine geçildikten sonra da laikliğe aykırı adımlar attı. Ülkenin en önemli kurumlarının tarikatlara ve cemaatlere teslim edilmesi, eğitimin dinselleştirilmesi, festival yasakları ve benzeri. Erdoğan, bugün ekonomik politikayı belirlerken piyasa kuralları yerine naslara dayandığını açıkça ifade ediyor. Cumhuriyet. Erdoğan, bin dokuz yüz doksan dörtte egemenlik konusundaki klasik siyasal İslamcı görüşe sahip çıkarak şöyle demişti: Müslümanın yaratıcısı Allah, kesin hakimiyet sahibidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, koskoca bir yalan. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. iki bin ikide A K P iktidara geldikten sonra bu ve benzeri söylemleri kendisine hatırlatılınca, milli görüş gömleğini çıkardım diyen Erdoğan, yirmi bir Haziran iki bin altıda T R T bir'de yayımlanan Enine Boyuna programında, dün neysem bugün de oyum, değişmem, değişmedim, demişti. Türk milleti. Erdoğan, yıllarca ümmetçi anlayışla ulus devleti eleştirdi. Örneğin bin dokuz yüz doksan üçte Almanya'da yaptığı konuşmada, sen yıllarca, ne mutlu Türk'üm diyene, dersen, kaidedir, etki tepkiyi doğurur, öbürü de, ne mutlu Kürt'üm diyecek, demişti. Erdoğan iki bin on üçte, bu süreçte kimse bizim karşımıza Kürtlükle de Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız, demişti. Erdoğan, yine iki bin on üçte bu sefer de anayasadaki Türk milleti tanımı yerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını önermişti. Türk, Kürt, Çerkez, Laz herkes T C vatandaşı olsun.
Demişti. Erdoğan, aynı yıl eyalet sistemini de savunmuştu. Şu sözler Erdoğan'a ait, bunlar dünyaya bakmıyorlar. Gelişmiş ülkelere baktığınızda eyalet sistemi korkusu yok. Eyalet sistemi tarihimizde vardır. Osmanlı, Kürdistan, Lazistan demiş. Atatürk ve İnönü. Erdoğan, Atatürk'ü ve İnönü'yü genellikle tek parti dönemi üzerinden eleştirmiştir. Örneğin, yirmi dört Nisan iki bin on iki tarihli grup konuşmasında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na, tek parti dönemi üzerinden şöyle yüklenmişti, tek parti döneminin zulmü yazılı belgelerde de mevcuttur. Camilerin nasıl kapatıldığını, kılık kıyafete nasıl müdahale edildiğini milletimiz iyi hatırlıyor. Karanlık geçmişinizle gurur duyabilirsiniz. Buna bir şey diyemeyiz. Ama zulümle ve baskıyla dolu geçmişinizi meşrulaştırmaya kalkarsanız belgelerle gereken cevabı veririz. Görüldüğü gibi Erdoğan, Atatürk ve İnönü dönemini, karanlık geçmiş, zulümle ve baskıyla dolu geçmiş diye adlandırmıştır. Erdoğan, Kurtuluş Savaşı ve Lozan kahramanı, Atatürk'ün silah arkadaşı, ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye birçok defa doğrudan saldırmıştı. Örneğin, yirmi beş Haziran iki bin on üçte de İnönü'den, faşist diktatör, diye söz etmişti. Camiler, Kur'an, ezan. Erdoğan her fırsatta Atatürk ve İnönü dönemi C H P'sini, camileri ahır yaptılar. Kur'an'ı yasakladılar. Ezanı susturdular, diye suçlamıştır. Biz bunların tarihini, cemaziyülevvellerini biliriz. Bunların Anadolu topraklarında camileri nasıl ahır yaptıklarını iyi biliriz. bin dokuz yüz kırklı yıllar boyunca milletin değerlerine, milletin kutsallarına karşı bir savaş yürütüldü. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek de, öğretmek de okumak da yasaklandı. Ezan aslına aykırı bir şekilde çevrildi. Dil devrimi. Erdoğan, her fırsatta yazı ve dil devrimine saldırmıştır. iki bin on sekizde şöyle demişti, dil devrimi adı altında Türkçemiz, tatsız tuzsuz, ruhsuz, renksiz kelimelerin tasallutuna sokularak milletimizin kadim medeniyetiyle arasındaki bağ zayıflatılmaya, hatta koparılmaya çalışılmıştır. Yani bizim aslında damarlarımız kesilmiştir. Tarihten olan bağımız kesilmiştir. Tunceli bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz Erdoğan, iki bin on bir yılında, bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz harekatını, Dersim katliamı, diye adlandırmıştı. on dört Ağustos iki bin onda şöyle demişti, vergi vermediler diye Dersim'in köylerini kim bombaladı? C H P bombaladı. İsmet İnönü C H P'nin başındaydı. yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin kişinin yargısız infaz edildiği söyleniyor. Erdoğan, yirmi üç Kasım iki bin on birde bu konuda devlet adına özür dilemişti. Ali Çetinkaya. Erdoğan, Kurtuluş Savaşı'nın kahramanı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlete önemli hizmetleri olan Ali Çetinkaya'ya da şöyle saldırmıştı. Ali Çetinkaya yüzü kapkara bir katildir. İskilipli Atıf Hoca'yı düzmece bir mahkemeyle idam etti. Demiryolları. Erdoğan her fırsatta Cumhuriyeti kuranları, dikili ağaçları yok diye eleştirmiştir.
Örneğin bir ara o dönemdeki demiryollarını diline dolamıştı, biliyorsunuz, onuncu yıl marşında geçer, demir ağlarla ördük falan. Neyi ördün? Hiçbir şey örmüş falan değilsin. Ortada duranlar belliydi. Demir ağlarla şimdi Türkiye'yi biz örüyoruz. Antropoloji çalışmaları. Erdoğan, Atatürk ve İnönü dönemi antropoloji çalışmalarını siyasal İslamcı tarih okumasıyla, ırkçı, diye adlandırmıştır. Bu çalışmaları yaptıran Atatürk ve İnönü hakkında şöyle demişti, Reis-i Cumhur olarak o zaman Mustafa Kemal, Başbakan olarak İsmet Paşa'nın imzası var. Bu insani midir? Bu vicdani midir? Bunun bizim dinimizde, inanç dünyamızda yeri olabilir mi? Kendi soyunun diğerlerinden üstün olduğunu iddia eden hiç şüphesiz şeytanın izindedir. Lozan. Erdoğan, her fırsatta Türkiye'nin bağımsızlık belgesi Lozan'ı eleştirmiştir. Hatırlayacaksınız, iki bin on altı yılında şöyle demişti, bin dokuz yüz yirmide bize Sevr'i gösterdiler, bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'a razı ettiler. Birileri bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştılar. Şöyle bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'la verdik. Lozan'da da üç milyon kilometre karede bir yerler tırmıklandı, yedi yüz seksen bin kilometre kareye düştük. Lozan kutsal bir metin değildir, elbette tartışacağız. Bizi Lozan'a hapsetmeye çalışıyorlar, kusura bakmayın. Montreux Erdoğan, on dokuz Aralık iki bin on dokuzda, Montreux'de bize tanınan bir hak yok, diyerek Montreux'ü tartışmaya açtı. T B M M Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Montreux'den çekilebilir, diyerek Montreux tartışmasını alevlendirdi. Yandaş basın birkaç yıl Montreux'e saldırdı. iki bin yirmi birde A K P'nin Montreux politikasını eleştiren yüz dört emekli amiral, darbeci, ilan edilip hızla gözaltına alındı. Erdoğan'ın dile getirdiği bu tarih tezlerinin çoğu, Atatürk ve Cumhuriyet karşıtı Necip Fazıl'a ve Fesli Kadir'e aittir. Atatürk, emperyalizme karşı tam bağımsızlık, saraya, sultana karşı ulusal egemenlik mücadelesi vermişti. Meclis üstünlüğüne inanmıştı. Başkanlık sistemine karşı çıkmıştı. En hakiki mürşit ilimdir, fendir, diyerek akıl ve bilimle çağdaş, laik bir cumhuriyet kurmuştu. Türkiye Cumhuriyeti, şeyhler, dervişler, müritler mensuplar memleketi olamaz, diyerek tarikat ve cemaatleri kapatmıştı. Yeryüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir, diyerek kadına insanlık onuruna yakışan haklar tanımıştı. Sanata ve sanatçıya yüksek değer vermişti. Atatürk, on Ağustos bin dokuz yüz otuzda, siyasi hayatta bir taraflı olarak daima aradığı ve arayacağı temelin, laik cumhuriyet olduğunu söylemişti. Erdoğan'ın böyle bir arayış içinde olmadığı çok açıktır. Atatürkçü mü? Hadi canım sen de.